Seviye belirleme sınavını kazanarak tercihte bulunan ilköğretim 8. sınıf öğrencilerinin yerleştirme sonuçları açıklandı. Sınavın birincisi olan Sinem Sınmaz, İzmir Atatürk Lisesi'ni kazandı. 5000'i aşkın kontenjansa boş kaldı. İlköğretim 8. sınıfların kalbi bu kez SBS yerleştirme sonuçları için attı. Tam 421.080 kontenjan için 668.117 aday tercih başvurusunu yaptı. 366.762 aday asıl kayıt hakkı kazanırken 5000'i aşkın kontenjansa boş kaldı. Sınavda dereceye giren öğrencilerin tercihi İstanbul, Ankara ve İzmir oldu. Sınavın birincisi Sinem Sınmaz, İzmir Atatürk Lisesi'ni kazandı. Artık hayalindeki liseye yerleşmek isteyen yüz binlerce öğrenci için kayıt heyecanı başlayacak. Liseleri asıl olarak kazanan öğrenciler kayıtlarını 1-5 Ağustos tarihleri arasında yaptırabilecek. 6 Ağustos'ta ise boş kalan kontenjanlar ilan edilecek. Öğrenciler e-okul kayıtlarına göre yedek listeden kayıt hakkı kazandıkları okullara 8-12 Ağustos tarihleri arasında kayıtlarını yaptırabilecek. Arkadaşlarımıza kayıt maratonunda da başarılar diliyoruz. Şimdi izleyeceğiniz görüntüler canlı yayın esnasında muhabirlerin başına gelebilecek komik olaylara küçük bir örnek olabilecek nitelikte. Örneğimiz biraz ıslak.
I'm at the Agua Dulce fire, which is now named the Emma Fire. This fire broke out just before 3 on Saturday.
Suzy Theodori bir orman yangını hakkında televizyonda sunum yaparken oldukça heyecanlı gözüküyor.
Now, as you can see, very heavy smoke. I'm actually wearing my sunglasses because there's lots of thick ashes that are flying.
Çünkü uçuşan küllerden dolayı hem nefes almak zor hem de gözünüze kaçtığında canınızı çok fazla yakabiliyor.
Now, there's over, I would say, 20 engines out here right now, and it is over 10 acres.
E tabi yangın deyip geçmemek gerek. Öyle küçük çaplı bir yangın değil.
They say 10 acres and growing.
Havadan helikopterler yangına müdahale etmeyi ihmal etmiyor.
It's mild brush that's burning, and you can barely see right now because of all the smoke, but there's, I would say, 3 to 4 water dropping helicopters.
Ama canlı yayın spikerinin orada olduğunu göremiyorlar ve anlaşılan olan oluyor. <laughs> Suzy Theodori canlı yayında yangını anlatırken itfaiye helikopterleri tarafından işte böyle ıslatılıyor. Gördüğünüz gibi muhabirlik hiç de kolay bir iş değil arkadaşlar. Bazen yayına can simidiyle mi çıksam diye düşünmüyor değilim hani.
As you can see, the helicopter just dropped water on us. That's how close we are to the flames. Now, it's not a funny thing.
Meslektaşıma da geçmiş olsun diyorum buradan. Çölün metrelerce altında kristalden bir saray olduğunu tahmin edebilir miydiniz? Hangi çölün mü? Detaylar haberimizde. Meksika'nın kuzeyinde bulunan bir çölün 300 metre altında bir mağara var. İçinde devasa kristal şekillerinin yer aldığı bir mağara hem de. Mağaranın duvarları ve üstü keskin kristallerle dolu. Kristallerden bazıları yarım milyon yaşında. Kristallerin nasıl olup da bu büyüklüğe ulaştıysa bilim adamları tarafından merak konusu. Ayrıca mağaranın başka ilginç özelliği ise içeride sıcaklığın çok yüksek olması.
Eğer İstanbul'da yaşıyorsanız Avrupa kıtasının Anadolu kıtasına geçmek için zorlu bir köprü trafiğiyle boğuşmayı baştan kabul etmeniz gerek. Ama ya bindiğiniz otobüs köprüyü kullanmak yerine bir vapur gibi denizden gidip yüzmeye başlarsa sanırım bu teknoloji İstanbulluların çok işine yarayabilir. Hollanda'nın başkentindeki ünlü su kanallarının ulaşımında artık otobüsler hizmet veriyor. Daha önce tanıtımı yapılan Yüzen Hollandalı isimli araç ilk yolcularını Amsterdam'daki Schiphol Havaalanı'ndan aldı. Seyahat boyunca önce karada giden araç daha sonra Nemo Teknoloji Müzesi önünden kanala girdi. Kanaldan geçerek şehre giren amfibik otobüs 48 yolcu taşıyabiliyor. Ancak her bir yolcu seyahat için 39 euroyu gözden çıkarmak zorunda. Bu da biraz yüksek bir ücret tabii. Pedallar bu kez sağlık için çevrildi. Samsun'un 19 Mayıs ilçesinde düzenlenen bisiklet gezisine her yaştan insan katıldı. 19 Mayıs Doğa, Kültür, Sanat ve Turizm Festivali kapsamında düzenlenen bisiklet gezisinin bu yıl 16.sı gerçekleştirildi. Bisiklet gezisi Saat Kulesi'nden başladı. Sağlıklı hayat için 7'den 70'e herkes 3 kilometre boyunca pedal çevirdi. Gezide ufak tefek kazalar olsa da katılım sıcak havaya rağmen oldukça yoğundu. Bisiklet gezisi sahilde bazı vatandaşlara kura ile hediye dağıtılmasının ardından da sona erdi. 2206 metre zirvede gerçekleşen Güneşe Söylenen Şarkılar adlı oda müziği konseri izleyenleri büyüledi. Konser Nemrut Dağı'nda verildi. Oda müziği bu sefer duvarları aştı. Nemrut Dağı'nın zirvesinde enstrüman sesleri yankılandı. Türkiye'de ve birçok ülkede konserler veren Borusan Quartet, Nemrut'un zirvesinde oda müziği dinletisi düzenledi. Ekip ilk defa bu kadar yüksek rakımda ve açık havada konser verdi. Nemrut Dağı'nı görmeye gelenler de zirvedeki konseri görünce şaşkınlıklarını gizleyemedi. Grup üyeleri de böyle bir etkinliğe imza attıkları için çok heyecanlıydı. Giresun'da bir grup esnaf köpek saldırısı sonucu ayağı kırılan minik kediye sahip çıktı. Ayağı sarılı bu yavru kedi henüz 3 aylık. Minik bedeni kurt köpeğinin keskin dişlerine hedef oldu. Mahalledeki iş yeri sahipleri yaralı kediyi köpeğin elinden son anda kurtardı. Ardından bacağı kırılan sevimli hayvanın tedavi süreci başladı. Nilgün Hanım bir hayvansever. Tedavinin ardından yavru kedinin bakımını o üstlendi. Yaralı yavruyu bu anne kedi sahiplendi. Öz yavrusu olmasa da ona annelik görevini eksiksiz yapıyor.
Şimdi de benim şu anda çok fazla kıskandığım tatilcilerle ilgili bir haber geliyor. Tatilciler günübirlik turlarla tatil içinde tatil yapmanın tadını çıkartıyor. İşte bu alternatiflerden biri de Eşen Çayı'ndaki kano turu. Kanolar kamyona yükleniyor, Antalya-Muğla sınırındaki Eşen Çayı kıyısına geliniyor. Kısa bir eğitim ve bilgilendirmenin ardından hazırlık başlıyor. Güvenlik için can yelekleri giyiliyor. Kanolara binilip başlanıyor kürek çekmeye. Sakin akan çay kano için oldukça uygun. 4 kilometrelik yolculukta çamur banyosu molası da veriyorlar. Tatilciler bu keyifli turdan oldukça da memnun kalıyor. Kim kalmaz ki? Osmaniye'nin Zorkun Yaylası'nda 23.sü düzenlenen Zorkun Çocuk Şenliği eğlenceli anlara sahne oldu. Hadi gelin birlikte izleyelim. Zorkun Çocuk Şenliği'nde çeşitli yarışmalar düzenlendi. İlk olarak şenliğin önceki günlerinde yapılan güreş müsabakasında finale kalan sporcular güreşti. Daha sonra 5, 6 ve 7 yaş gruplarının kız ve erkekler kısa mesafe koşuları yapıldı. Çuval yarışı, yumurta taşıma yarışı, çember çevirme ve dede torun koşu yarışmaları heyecanla izlendi. Ayrıca ilk kez Zorkun Çocuk Şenliği'nde gösteri yapan Çocuk Mehter takımı da büyük alkış aldı. Zorkun Çocuk Şenliği Osmaniye Belediyesi Çocuk Halk Dansları Topluluğu'nun gösterisiyle devam etti. Yazın bu en güzel vakitlerinde tüm Türkiye bunun gibi şenlikler ve eğlenceli müsabakalarla dolsun istiyoruz. Bugün gazete okudunuz mu? Eğer okumaya vaktiniz olmadıysa hiç telaşlanmayın çünkü biz sizin için okuduk ve kısa kısa haberler hazırladık. Gelin birlikte izleyelim. Evet, ilk haberimiz geri dönüşüm bisiklet başlığıyla geliyor. Tasarımcılar geri dönüşümlü plastik kullanarak bir bisiklet tasarladı. Tamamen plastikten üretilen bu bisiklet normal bisikletlere göre 5 kat daha ucuza mal edildi ve daha hafif. Bisikletlerin seri üretimine ise 2 yıl içinde geçilmesi bekleniyormuş.
Ve geçiyoruz ikinci haberimize. Bu haberimizin başlığı da yüzen tropikal cennet. Hadi hayal gücümüzü harekete geçirelim biraz. Bir gemi düşünün, bir yanardağ ve bir de şelale. Sizce hepsinin aynı yerde olması mümkün mü? Nasıl mı? İngiltere'de bir şirket bir gemiye hem yanardağ koydu hem de şelale. Hem denizde yolculuk yapabiliyorsunuz hem de şelaleden akan suyun toplandığı havuzda yüzebiliyorsunuz. Geminin fiyatı henüz açıklanmadı ama bize hayal kurması bile gayet iyi geldi. Üçüncü haberimiz ise Kaya Palas başlığıyla atılmış. Hasankeyf'te Çoban Ahmet Ağıldağ sıcaktan kaçmak için apartman yüksekliğinde bir kayaya yatak kurdu. İsmini de Kaya Palas koydu. Buradan hem koyun takip edebiliyor, hem manzaranın tadını çıkartıyor, hem de gayet rahat uyuyor. Hasan Bey'i tebrik ediyoruz biz de. Evet spor severler merak etmeyin. Şimdi de spor dünyasına gidiyoruz. Hadi şimdi hızlı bir spor turu atalım bakalım neler olmuş spor dünyasında. Yüzmeyle başlıyoruz. Avrupa Gençlik Olimpik Oyunları'nın ilk gününde yüzme branşında madalyalar sahiplerini buldu. İlk gün yarışlarını Rusya damgasını vurdu. Oyunların ilk günü madalya alamayan Türkiye farklı sevinçlerle yüzünü güldürdü. Ve yüzmeden handbol sahalarına gidiyoruz şimdi. Handbol bayan milli takımı Avrupa Gençlik Olimpik Oyunları'ndaki ilk karşılaşmasında İsveç'e 30-24 mağlup oldu. Ve şimdi jimnastikle devam ediyoruz. Avrupa Gençlik Olimpik Oyunları'nın Trabzon'daki muhteşem açılışının ardından sıra heyecanla beklenen müsabakalara geldi. Almanya milli takımının jimnastikteki en büyük madalya umutlarından biri ise Trabzonlu bir ailenin kızı Çağla Akyol. Çağla'ya biz de başarılar diliyoruz. Ve jimnastikten basket potalarına gidiyoruz. Bayan basketbolcularımız Avrupa Gençlik Olimpik Oyunlarına iyi başladı. Sırbistan'la karşılaşan milliler ilk yarıda 13 sayı geriye düşse de maçtan galip ayrılmayı başardı. Millilerimizi de tebrik ediyoruz. Ve atletizmdeyiz. Avrupa Gençlik Olimpik Oyunları ilk gününe atletizm milli takımımız iyi başladı. Erkekler disk atma elemelerini geçen Osman Can Özdeveci ve bayanlar 3 adım atlama elemelerini geçen Esra Emiroğlu finale yükselen atletler oldu. Bütün sporcularımızı tebrik ediyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki internette gezerken bize komik gelen videoları sizin için saklıyoruz. Böylece hep birlikte gülebiliyoruz. Hadi bugünün komik kısa filmlerine bir göz atalım. Evet, ilk videomuz başlıyor. Bir köpek videosu var ilk. Köpekçik anlaşılan arkadaşı kadar yetenekli değil. <laughs> Demek ki neymiş? Önden atlayana kanıp <laughs> sen de aynı şeyi denemeyecekmişsin. Önce boyuna bakacakmışsın. <laughs> Köpekçiye de geçmiş olsun diyoruz. Evet, peki bakalım ikinci videomuzda ne varmış? Evet, bu da bir kedicik videosu. Bu kedicik el elden üstündür sözünü yanlış anlamış olsa <laughs> gerek. Çünkü kendine çok komik bir oyun bulmuş. Evet, bu hayvanlar çok enteresan diyoruz biz de ve şimdi insanlara geçiyoruz. Bakalım bir bebek videomuz var sırada. Limon bebekler için UFO'lar kadar ilginç olsa gerek. Çünkü baksanıza tadını aldıktan sonra nasıl da şaşırıyor. Bu ifadelerin hepsi limon tattıktan sonra oluyor arkadaşlar. <laughs> Galiba bu arkadaşlar büyüdükten sonra hiçbir yemeğin içine limon katmayacak bence. Belki de limon kolik olurlar, kim bilir.